Riot oyunu çeşitlendirmek istiyor. Videoya geçmeden önce takip edersen bana çok büyük destek sağlamış olursun. Şu anda dört tane rolümüz var arkadaşlar. Biri düellocu, biri kontrol uzmanı, biri öncü, biri de gözcü olmak üzere. Ama bu rollerin arasında kendi minik rollere bölünmesi durumu da var. Mesela sen tüm entry'lere aynı görevi yapıyor diyemezsin. Jett dediğin elemanın görevi side açmaktır. Side'a dash atıp rakibin cross'unu bozmak. Jett, Raze ve Neon dasher duelist olarak geçer. Ama mesela sen Reyna'ya baktığında, Iso'ya baktığında e bunlar aslında vur kaç ajanlarıdır. Iso'yu kalkanıyla birlikte bir nebze de olsa iki canı vardır aslında. Veya Reyna kill aldığında direkt Azret alıp kaçabilir o pozisyondan. Pozisyon değiştirebilir. Clove'a bakıyorum. Hem Reyna görevini alabiliyor. Ekstra deneyebilmesiyle birlikte ultisi dahilinde hem de Smoker görevi alabiliyor. E o zaman bu demek ki Riot birazcık daha oyunu çeşitlendirmek istiyor. Oyunda birden fazla rol bulunsun demek istiyor. Belki ilerleyen zamanlarda bunun dahilinde oyuna ikinci roller adı altında bir şey eklenebilir. Hani ikinci rollerde Fragger tarzı şeyler eklenebilir. Siz oyuna alt roller veya ikinci roller eklensin ister misiniz? Yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.